Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi balkondayız. Şu an hmm, balkonda gece vakti saat tam olarak yirmi bir saat gece, yani akşam yirmi bir. Şu an şöyle şöyle göstereyim. Her yer karanlık. Şimdi karanlıkken ses çıkaracağız. Ama değişik değişik sesler. Mesela bu aklıma geldiği zaman tam şurada bir ev var. Ee, tam o evlerden birinden dırın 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 diye bir ses geldi. Yani her yere yayıldı ses. Tabii ta biz benim kulağıma kadar da geldi. Şimdi sizlerle otopar Şimdi sizlerle hmm, birkaç tane ses çıkaracağız. Şu an balkonda birkaç tane kişiler var. Onlara kendimize duydurmaya çalışacağız. A, A, O, E, A, A. Arkadaşlar duymuyorlar. Çığlık atsam da şikayetçi oluyorlar. A. Hadi gelin sizlerle değişik sesler çıkarın. Benden sonra bu sesi çıkarmaya çalışın. E, O, E, O, E, O, E, O, O. Hadi siz de yapın. Dinliyorum. Tamam, yaptınız. O zaman sıradaki sesimiz. Ha, şimdi siz yapın. Vay vay diye ama kısıltılan böyle tiz bir sesle yapın. Hadi. Dinliyorum. Süper. Şimdi yapacağımız ses. A, O, A, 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 A. Hadi ellerinizi böyle böyle yaparak A, O, A, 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 O yapacağız. Dinliyorum. Süper. A, O, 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 A, O, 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 O. Arkadaşlar bu videomuz kısa. Bay bay.